Taşacak Bu Deniz 8. bölüm 2. fragman analizimize hoş geldiniz. Taşacak Bu Deniz dizisinde bu hafta Şirin Fırtına düşmanlığı kökten bitireceğim diyor. Ve Fadime'yi İso'ya istiyor. Esme, Şerif'i boşuyorum diyerek evden ayrılıyor. Sonrasında fragmanda Koçari'nin kapısının önünde görüyoruz. Düğün fragmanda gördüğümüz Koçari gençlerinden birinin olacak. Yani İso ile Fadime'nin düğünü değil. Zaten Adil Koçari, düğününe geleceksiniz diyerek düğünün Koçari gençlerinden birine ait olduğunu belirtiyor. Şerif, İlve'ye oğlu Atakan'ı vermeyeceğini söylüyor. İlve, Koçari'lere gelip her şeyi anlatıyor. Bu anlatış DNA testiyle alakalı olacak mı? Çünkü Atakan'ın kaçırıldığını anlatırsa her şey değişebilir. Fragmanın sonunda Adil Eleni'ye Oruç'a Sevcan'ın kendisini denize attığını neden söylemediği soruyor. Eleni, söylersem kalbimi koruyamam diyor. Kalbimi korumam için Sevcan lazım bana diyor. Fragmanın sonunda Eleni'nin uçağa bindiğini görüyoruz. Tabi Eleni'nin uçaktan inmesine ve geri gelmesine ne vesile olacak göreceğiz. Eleni uçağa binmeden önce Esme'nin toprağa gömdüğü bebekten Aleyna'dan bahsediyor. Tüm bu bilgiler doğrultusunda 8. bölümün çok heyecanlı olacağı gözüküyor. Her hafta heyecanı dinamik tutup bizi ekranlara kitleyen Taşacak Bu Deniz bu hafta bizi yine aynı heyecan ile ekranlara kilitleyecek gibi gözüküyor. Eleni anne ve babasının kim olduğunu ne zaman öğrenecek bilmiyoruz. Ama şu an bile anne baba duygusunu bize anbean hissettiriyorlar. Her hafta duygu yoğunluğumuz bir kat daha artıyor. Cuma akşamı Taşacak Bu Deniz'i izleyip yeni bölüm analizimiz ile karşınızda olacağız. Siz bu hafta neler olacağını düşünüyorsunuz? Bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni analizlerde görüşmek üzere.